Sevgili Herkes İçin Havacılık ailesi, yüzüncü yıla ulaşmanın en derin sevinci ve heyecanı içinde olduğunuzu biliyorum. Az zamanda çok ve büyük işler yaptınız. İnanarak yürüdüğünüz bu yolu her geçen gün yeni başarılarınızla taçlandırdınız. Bundaki muvaffakiyeti hedeflediğiniz yolda bir ve beraber olarak azimkârane yürümenize borçlusunuz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yaptıklarınızla iftihar ediyorum. İlkokuldan başlayarak liseler, üniversiteler, sektördeki insanlar ve tüm havacılık tutkunlarının hayatlarına dokunuyorsunuz. Fakat yaptıklarınızı asla kafi görmeyiniz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindesiniz. Benim hayal ettiğim gençlik işte böyle üretken, çalışkan ve muzafferdir. Yüz yıldır yaşattığınız bu cumhuriyeti ikinci yüzyılda daha da coşkuyla yükselteceğinize inanıyor. Sizlere güveniyor ve bu kutlu yolculuğa ilelebet sahip çıkacağınızı çok iyi biliyorum. Unutmayalım ki istikbal göklerdedir.